Kaçmaya çalıştığın gerçek bir gün karşına çıkacak. Ve işte o gün kaçacak yerin olmayacak. Ben senin varlığını seviyorum, yokluğunu seviyorum. Sana ulaşamadığım dakikalarda seni duymayı, seni özlemeyi, hiç görmesem bile seninle olmayı seviyorum. Hiç korkmuyorum seni sevmekten. Senin gülüşünü seviyorum her bana bakışında. Gözlerinde okuduğum o duyguyu, gözlerindeki gözlerimi seviyorum. Gönlünü seviyorum, özünü seviyorum senin. Dudaklarındaki sözlerimi seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sendeki o sıcaklığı, sana olan uzaklığı seviyorum. Yanaklarından akan gözyaşlarını, en çok dağınık olduğunda saçlarını, beni arayan ellerini seviyorum. Yalnızlığını seviyorum, sebebi sensen. Ayrılığını seviyorum. En çok yalnız kaldığında beni bulan gönlünü seviyorum. Ben en çok senin bana olan sevgini seviyorum. İçimden haykırmak geliyor, dünyaya sığdıramadığım seni kalbime sığdırmak geliyor. Ağlamak geliyor seni görmezsem. Özlemek geçiyor içimden, seni sevmek geçiyor. İçimden sana doğru giden bin bir türlü yol geçiyor. İçimden sen mutlu olacaksan ölmek bile geçiyor gülüm. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben yalnızca seni seviyorum. Ne o muhteşem güzelliğin, ne de kalbimdeki özelliğin, ne de sevdiğim için değil, seni yalnızca sen olduğun için, ruhun için, kalbin için, aklın ve sevgin için seviyorum seni. Ben seni en çok kendim için seviyorum. Belki de ilk defa bencil oluşumu sana borçlu olduğum için. Seni her şey için seviyorum ve sahip olmadığım hiçbir şey için. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her dakika seninle olmayı seviyorum. Gözlerimi her açtığımda aklıma gelişini seviyorum. Her gece uyumadan önce seni sevdiğim aklına gelince sensiz uyumayı bile seviyorum. Uyumadan önce seni düşününce. Ben seni en çok umutsuzluğumda beni bulduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben seni bu şehirde olduğun için değil, benimle aynı toprağa ayak bastığın için, benimle aynı gökyüzünü paylaştığın için seviyorum.
Geceleri benim yüzüme vuran ay ışığı, senin de gözlerine vurduğu için seviyorum. Benim kemiklerimi ısıtan yaz güneşi sana da sıcaklık veriyor diye seviyorum seni. Beş bin yaşındaki bu dünyada benimle aynı zamanı paylaştığın için seviyorum. Ben seni benimle yaşadığın için, benden hiç gitmediğin için seviyorum. Beni hiç terk etmediğin için. Ellerini seviyorum Allah'a açıldığında. Kalbini seviyorum kapıları açıldığında. Ve gözlerini seviyorum her karşımda kapanıp açıldığında. Bana baktığında içimde yakaladığın coşkumu seviyorum. Her bana baktığında seni sevdiğimi hatırlamayı seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her kibrit çaktığımda alevin içinde seni görmeyi seviyorum. Her sigara yaktığımda dumanın şeklinde seni görmeyi seviyorum. Her bana baktığında o kadar çok seviyorum ki seni sevmeyi. Yalnızca sen olduğun için hayatımda. Kendimi bile seviyorum sen olunca aklımda. Kalbimi seviyorum seni seviyor diye. Gözlerimi seviyorum seni görüyor diye. Ruhumu seviyorum senin ruhuna bu kadar yakın diye. Varlığımı seviyorum sırf sana borçlu olduğum için. Mutluluğumu seviyorum, gülümsememi seviyorum seni düşününce. Ayakta kalışımı seviyorum, sebebi sen olunca. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sana olan sevgimi yazan kalemimi seviyorum. Senin adını yazdığım kağıdı seviyorum. Sana olan sevgime benzettiğim her şeyi seviyorum. Bana seni hatırlatan her şeyi, sana giden yolları seviyorum. O kadar çok seviyorum ki seni, seni kaybetmek korkusunu bile içinde yalnızca sen olduğun için, sana karşı duyduğum bir duygu olduğu için, korkumun sebebin de sen olduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ve yine de seni seviyorum. Seni seviyorum. Kaçmaya çalıştığın gerçek bir gün karşına çıkacak ve işte o gün kaçacak yerin olmayacak. Ben senin varlığını seviyorum, yokluğunu seviyorum. Sana ulaşamadığım dakikalarda seni duymayı, seni özlemeyi, hiç görmesem bile seninle olmayı seviyorum. Hiç korkmuyorum seni sevmekten. Senin gülüşünü seviyorum. Her bana bakışında gözlerimde okuduğum o duyguyu, gözlerimdeki gözlerini seviyorum.
Gönlünü seviyorum, özünü seviyorum senin, dudaklarındaki sözlerini seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sendeki o sıcaklığı, sana olan uzaklığı seviyorum. Yanaklarından akan gözyaşlarını, en çok dağınık olduğunda saçlarını, beni arayan ellerini seviyorum. Yalnızlığını seviyorum, ayrılığını seviyorum. En çok yalnız kaldığında beni bulan gönlünü seviyorum. Ben en çok senin bana olan sevgini seviyorum. İçimden haykırmak geliyor, dünyaya sığdıramadığım seni, kalbime sığdırmak geliyor. Ağlamak geliyor içimden seni görmezsem. Özlemek geçiyor seni sevmek için. İçimden sana doğru giden bin türlü yol geçiyor. İçimden sen mutlu olacaksan ölmek bile geçiyor. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben yalnızca seni seviyorum. Ne o muhteşem iyiliğini, ne de kalbindeki özelliği, ne de sevdiğin için değil, seni yalnızca sen olduğun için, ruhun için, kalbin için, aklın, sevgin için seviyorum seni. Ben seni en çok kendim için seviyorum. Belki de ilk defa bencil oluşumu sana borçlu olduğum için. Seni her şey için seviyorum ve sahip olmadığım hiçbir şey için. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her dakika seninle olmayı seviyorum. Gözlerimi her açtığımda aklıma gelişini seviyorum. Her gece olduğunda seni sevdiğim aklına gelince sensiz olmayı bile seviyorum. Seni düşününce ben seni en çok umutsuzluğumda beni bulduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben seni bu şehirde olduğun için değil, benimle aynı topraklara ayak bastığın için, benimle aynı gökyüzünü paylaştığın için seviyorum. Geceleri benim yüzüme vuran ay ışığı, senin de gözlerine vurduğu için seviyorum. Beni kemiklerimi ısıtan yaz güneşi sana da sıcaklık veriyor diye seviyorum seni. Beş bin yaşındaki bu dünyaya benimle aynı zamanı paylaştığın için seviyorum. Ben seni benimle yaşadığın için, benden hiç gitmediğin için seviyorum. Ellerini seviyorum Tanrı'ya açıldığında, kalbini seviyorum kapılar açıldığında ve gözlerini seviyorum her karşıma kapılıp açıldığında. Bana baktığında içimde yakaladığım coşkunu seviyorum. Her bana baktığında seni sevdiğimi hatırlamayı seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her kibrit çaktığımda alevin içinde seni görmeyi seviyorum. Her sigara yaktığımda dumanı şeklinde seni görmeyi seviyorum. Her bana baktığında o kadar çok seviyorum ki seni sevmeyi, yalnızca sen olduğun için hayatımda. Kendimi bile seviyorum sen olunca aklımda. Kalbimi seviyorum seni seviyor diye. Gözlerimi seviyorum seni görüyor diye.
Ruhumu seviyorum senin ruhuna bu kadar yakın diye. Varlığını seviyorum sırf sana borçlu olduğu için. Mutluluğumu seviyorum, gülümsemeni seviyorum seni düşününce. Ayakta kalışını seviyorum sebebi sen olunca. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sana olan sevgimi yazan kalemimi seviyorum. Senin adına yazdığım kağıdı seviyorum. Sana olan sevgimi benzettiğim her şeyi seviyorum. Bana seni hatırlatan her şeyi, sana giden yolları seviyorum. O kadar çok seviyorum ki seni, seni kaybetmek korkusu bile içimde yalnız sen olduğun için. Sana karşı duyduğum bir duygu olduğu için, korkumun sebebin de sen olduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Seni seviyorum. Haykırmak geliyor içimden dünyaya. Seni seviyorum. Sadece seni seviyorum diye. Sadece seni seviyorum diye.